Bir düşünsene. Sadece bir gece. Kurallar yok, ceza yok, polis yok, mahkeme yok, ambulans yok. Ve sana deniyor ki bu gece yaptığın hiçbir şeyin sonucu olmayacak. İşte arınma gecesinin asıl korkusu da burada başlıyor. Maskeler, sirenler, silah sesleri değil. Asıl korku şu soru. İnsanlar gerçekten iyi mi yoksa sadece yakalanmaktan korktukları için mi iyi davranıyorlar? Toplum dediğimiz şey görünmez bir anlaşmadır. Birbirimize zarar vermemeyi kabul ederiz. Sıraya gireriz, kurallara uyarız, sinirlenince bile kendimizi tutarız. Ama neden? Gerçekten iyi olduğumuz için mi? Yoksa sonuçlarından korktuğumuz için mi? İşte arınma gecesi işte bu maskeyi çıkarıyor ve diyor ki tamam, bu gece ceza yok. Bakalım içinizden kim çıkacak? Ve en rahatsız edici olan şu. Canavara dönüşenler uzaylı değil, psikopat hastalar değil. Komşular, iş arkadaşları, sıradan insanlar. Gündüz selam verdiğin kişi gece maskeyle kapına dayanabiliyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Toplum insanı iyi yapmıyor. Toplum insanı kontrol ediyor. Kurallar bir tür kafes ama o kafes olmasa içeriden ne çıkar? Arınma gecesi evreninde hükümet bir yalan söylüyor. Bu gece insanlar öfkelerini boşaltacak, sonra yıl boyunca sakin olacaklar. Ama gerçek sebep başka. Bu sistem zenginleri koruyor. Bu güçlü olanlar güvenlik sistemleri kuruyor. Fakir mahalleler ise savunmasız bırakılıyor. Yani arınma aslında öfkeyi temizlemek değil, toplumu temizlemek. Zayıflar azalıyor, suç oranı düşmüş gibi gösteriliyor. Ekonomi düzelmiş gibi anlatılıyor. Ama bunun adı arınma değil. Bunun adı insan hayatını istatistik gibi görmek. Ve en korkunç kısmı şu. Bunu yapanlar canavar değil. Bunu yapanlar takım elbiseli, konuşması düzgün, ülke için en iyisi bu diyen insanlar. Demek ki kötülük bazen bağırmaz, bazen sakin konuşur, mantıklı görünür ve en tehlikesi de budur. Arınma gecesi şunu soruyor. Şiddet insanın doğasında mı var yoksa sistem mi onu ortaya çıkarıyor? Çünkü herkes aynı tepkiyi vermiyor o gece. Bazıları saklanıyor, bazıları korumaya çalışıyor, bazıları yardım ediyor, bazıları ise fırsat kolluyor. Yani yasa kalkınca herkes canavara dönüşmüyor. Ama canavar olmak isteyenlerin önündeki kapı açılıyor. Demek ki kötülük yeni doğmuyor, sadece zinciri çözülüyor. Bir de psikolojik tarafı var.
Düşünsene, yıl boyunca bastırdığın öfke, haksızlıklar, aşağılanmalar, kıskançlıklar, intikam duygusu. Normalde bunları yutuyoruz çünkü toplum içinde yaşıyoruz. Ama bir gece deniyor ki içinde ne varsa serbest. Bu bir özgürlük değil. Bu insan zihninin en karanlık odasının kapısını açmak. Ve herkes o kapıyı açtığında karşısında aynı şeyi bulmuyor. Bazısı acı buluyor, bazısı boşluk, bazısı güç hissi. İşte en tehlikelisi bu. Şiddetin verdiği kontrol hissi. Hayatında hiçbir şeyi kontrol edemeyen biri bir geceliğine güçlü hissediyor. Ve insan bu gücü tattığında bir daha unutamıyor. Arınma gecesinin en büyük yalanı şu. Bu gece şiddet serbest ki diğer günler barış olsun. Ama şiddet boşaltılan bir şey değildir. Şiddet uygulandıkça azalmaz. Aksine normalleşir. Bir kez çizgi silinirse bir sonraki yıl o çizgi daha silik olur. Sonra insanlar şunu düşünmeye başlar. Geçen yıl yaptık, bir şey olmadı ve kötülük alışkanlığa dönüşür. Bu hikaye aslında bize şunu söylüyor. Toplumun düzenini sandığımız kadar güçlü değil, sadece çoğu zaman kurallara uymayı seçtiği için ayakta. Yani dünya yasalar sayesinde değil, insanların çoğu hala vicdanını dinlediği için dönüyor. Gerçek umut burada. Arınma gecesinde herkes öldürmüyor, herkes zarar vermiyor. Bazıları hayatını riske atıp başkasını koruyor. Demek ki insanın içinde sadece karanlık yok, ışık da var. Ama sistem karanlığı ödüllendirirse ışık yavaş yavaş azalır. Belki de en korkutucu soru şu. Eğer gerçekten ceza olmasa sen ne yapardın? Birini korur muydun? Saklanır mıydın? Yoksa içinde bastırdığın bir şey mi ortaya çıkardı? Arınma Gecesi korku filmi değil, bir ayna. Bize şunu gösteriyor. Medeniyet sandığın şey çok ince bir tabaka. Altında hala ilkel insan var. Ama aynı zamanda şunu da fısıldıyor. O ilkel tarafın yanında seçim yapabilen bir bilinç de var. Yani mesele şu değil. İnsan iyi mi kötü mü? Asıl mesele şu. İnsan karanlığı varken bile iyi kalmayı seçebilir mi? Gerçek korku sirenler değil, maskeler değil, kuralsız bir gece değil. Gerçek korku şu. İçimizdeki karanlığın var olduğunu bilmek ve ona rağmen her gün iyi davranmayı seçmek zorunda kalmak.